Bismillahirrahmanirrahim. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin Yahudilerin yaptıkları sihrin tedavisinde izlediği yol iki türlüdür. Birincisi, sihrin bulunduğu malzemeyi bulup çıkararak sihri iptal etmektir. Cenab-ı Hak'tan sihir konusunda bilgi istediğinin, kendisine yol gösterildiğinin, gidip onu kuyudan çıkardığının doğruluğu gibi. Sihrin bulunduğu malzemeler bir tarak, tarağa geçirilmiş saç, sakal tarıntısı ve erkek hurmanın kurumuş çiçek kapçığıydı. Bahsedilen malzemeleri bulup çıkardı ve kılları dağıttı. Bunları yapınca peygamber adeta bağları çözülen kimse gibi oldu. Bu yol tedavisi istenen şeyin tedavisine izlenilen en üstün yoldur. İkincisi, sihrin verdiği acının bulunduğu yerde uygulanan hacamat, boşaltım işlemidir. Sihrin bünyede salgılarının harekete geçmesinde karakterinin bozulmasına etkisi vardır. Bir organda sihrin etkisi belirdiği ve bayağı maddelerin organdan boşaltılması mümkün olduğu zaman bunun ciddi şekilde yararı görülür. Biliniz ki Peygamber Efendimiz'e isabet eden sihir maddesi beyne, beyindeki hafıza noktalarından birine kadar ulaşmıştı. Bu nedenle o yapmadığı şeyi yapmış gibi hayal ediyordu. Sihir, habis ruhların etkilerinden ve bünyenin güçlerinin bundan etkilenmelerinden ibarettir. Bunun adına rahatsız etme ve sıkıştırma anlamında temricat denir. Özellikle sihrin ulaşabildiği yerlerde en şiddetli etkisi görüleni sihrin bu türüdür. Sihrin etkisinden dolayı çalışması güçleşen yerden hacamat yapma, kan aldırma yoluna gitmek kurallarına uygun olarak yapıldığı takdirde en faydalı tedavi şeklidir. Hipokrat konuya ilişkin olarak şöyle der. Boşaltılması gereken maddelerin vücudun boşaltıma yatkın olan yerlerinden uygun araç ve gereçlerle boşaltılması gerekir. Bir grup insan da şu görüştedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir derde yakalanıp da yapmadığı şeyi yaptığını hayal eder hale geldiğinde bu hastalığın kana benzer bir maddenin veya bir başka maddenin beyne doğru gidip beynin ön iç kısımlarını işgal ederek karakterini tabii durumundan saptırması sonucu meydana geldiğini zannetti. Bu durumda hacamat yaparak kan aldırmak ilaçların en iyisi ve tedavinin en üstünü oluyordu. O da kan aldırmıştı. Ancak Resulullah bu uygulamayı hastalığının sihirden ileri geldiği kendisine vahyedilmeden önce yapmıştı.
Allah-u Teala'dan vahiy gelip de kendisine sihir yapıldığı haber verilince gerçek tedaviye yöneldi. Bu da sihri ortaya çıkararak iptal etmekti. Peygamber Efendimiz Allah'a yalvararak bu konuda bilgi istedi. Cenab-ı Hak da ona sihrin yerini bildirdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sihrin yapıldığı malzemeyi bulunduğu yerden çıkardı. Çıkarınca da adeta zincirden kurtulmuş insana döndü. Sihrin en faydalı ilaçlarından biri de ilahi çarelerdir. Belki de sadece ilahi çareler faydalıdır. Sihir, aşağılık ve habis ruhların etkilerindendir. Onların bu etkilerini gidermek, faaliyet ve etkilerini iptal ederek onlara karşı koyan ve direnen zikir, ayet ve dualarla olur. Habis ruhlar her ne zaman daha güçlü ve daha şiddetli olursa büyünün etkisini göstermekte daha üstün hale gelirler. Bu durum her ikisi de hazırlıklı ve silahlı olan iki ordunun karşılaşmasına benzer. Ordulardan hangisi diğerini yenerse yenileni yerle bir eder ve hakimiyeti elde eder. Kalp Allah sevgisiyle dolu, onun zikriyle meşgul olduğu zaman kalbin Allah'a yönelmeleri, yalvarmaları, zikirleri, sığınmaları ve dille birlikte söylediği günlük virtleri varsa kalbin bu meşguliyeti sihrin insana isabetine engel olan en büyük sebeplerden ve isabetinden sonra da tedavi eden en etkili ilaçlardandır. Sihirbazlara göre yaptıkları sihir etkisini ancak zayıf ve alıngan kalplerde, şehvet peşinde koşan kötü arzulara bağlı gönüllerde gösterir. Bu nedenle sihrin etkisinde kalanların çoğu kadınlar, çocuklar, bilgisiz insanlar, dinden, tevekkül ve tevhid inancından nasibi az olanlar, ilahi zikirlerden, dualardan, nebevi sığınmalardan nasibi olmayanlardır. Kısaca sihrin etkisinin hakimiyeti, kötü gayelere eğilimi olan, zayıf ve etkilenmeye açık bulunan kalplerde görülür. Yüce Allah her şeyin en iyisini bilendir. Selamlar, saygılar.